Arkadaşlar merhabalar, ben Deniz Özgür Maral. Kısa bir video yapalım istedim bu cumartesi akşamı. Ee, herkesin e, cumartesi günü umarım güzel geçiyordur. Dolarda denge oyunu artık bitmek üzere. Bana göre kılıçlar çekilmiş gibi gözüküyor. Set habire aşındırılıyor. Onu size söylemem lazım. Büyük bir risk aldı aslında Merkez Bankası. E, bu oyunun sonunda çok büyük bir zarar, bir kamu zararına da uğrayabilir diye düşünüyorum. Çünkü bütün planlar doların buralarda kalmasına yönelik bir planlama yapıldı. Ve doların bir şekilde bu riskli bence eylem planında insanların e, çoğunun doları veya kurumların doları bozacağını ve bunun doların çok çok aşağılara geleceğini, böylelikle hem dolar, e, dolarizasyonun ve dolar kuru ataklarını bertaraf etmeyi e, planla, e, planlayıp hem de e, dolar sağlamayı düşünülen e, aslında oldukça zekice bir plan. Artık kimin aklına geldiyse böyle bir şey e, çok zekice. Ancak bir de bıçağın öbür ucu var. E, keskin bir bıçak. Bakın burada habire zorlanan bir yer var. on üç altmış sekiz. on üç altmış sekiz arkadaşlar. Yani bir geçemez, iki geçemez, üç geçemez ama dördüncüde bu geçer. Hele Mart ayında bu deler de geçer. Onu söyleyeyim. E, dolayısıyla bu, bu seti, direncini on üç altmış sekizi yıktıktan sonra arkadaşlar gideceği yerler e, üst tarafta on dört, on dört kırk, on dört elli e, aralığı olacaktır. Bir de psikolojik olarak bu üstünlüğü bir dolar tarafına eğer verilirse ve insanlarda bir panik başlarsa tekrar dolarizasyon yönünde, ha bak doların önü alınamıyor şeklinde gibi, yani bu iş raydan çıkar gibi gözüküyor. E, dolar bulunamıyor, dolar yok. Birleşik Arap Emirlikleri sekiz milyar dolar bir yatırım yapacakmış. Elin adamı yatırımı niye yapar arkadaşlar? Daha çok para kazanmak için yapar. Yani yapsın dolar yatırımı, sonradan parasını çekip gidiyor. Yani haybiye böyle kalıcı bir yatırım yapan, kalıcı bir yerde duran var mı? Yani yok. E, alan parasını geçici sokuyor, sonra tekrar e, alıp gidiyor parasını. Baş baş kalıyoruz biz tekrar dolarla. Yani dolarda büyük bir risk var. Yukarı yönlü atak yapma riski var. E, onu söylemem lazım. E, Bu denge oyunu bir yerde bozulacak ve bu on üç altmış sekiz psikolojik sınırı geçildikten sonra bana göre on dört, on dört yirmi, on dört buçuk seviyeleri gelecektir. E bu da kamu riskini arttıracak çünkü yani e bu döviz kurunun e, fazla oluşu yatırılan mevduat paralarının karşılığını hazine karşılayacak. Dolayısıyla aslında yine millet karşılayacak. Ya borçlanarak ya bir şekilde ve bundan vazgeçilecek bir şekilde. Bunun yerine tekrar belki faiz e, çıkartma, faizi yükseltme gibi bir durum söz konusu olabilir tekrardan. O son gün Cuma günü bir döviz satılmadı görüyorsunuz. Daha önceki günler satıldı, satıldı, satıldı. Piyasada böyle bir dövize bir baskılama var. Yani on üç elli bir ile on üç altmış sekiz arasında. on üç altmış sekiz geçilirse direkt gideceği yer on dört kırk liradır. Onu söyleyeyim, haftada onu göreceğiz. Arkadaşlar Ukrayna ile Rusya savaşmak üzere. Yani savaş çıktı çıkacak. Yani e, yer yer e, top atmalar, yer yer bazı köylerde patlamalar, bir tane Ukrayna askerinin öldüğü haberleri geliyor. Bunlar bize e, Rusya'nın bunu alıştıra alıştıra, dünya kamuoyunu alıştıra alıştıra bir işgal e, planı yaptığını gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki hafta ve haftalarda e, savaşın durumuna göre uzun sürebilecek bir e, altın atakları e, görebiliriz diye düşünüyorum. Piyasalar açılır açılmaz e, bu atakları görebiliriz. Çünkü e, giderek artıyor bu risk. Savaş riski giderek artıyor. Bu savaş riski o kadar giderek artıyor ki altın şeyi dinlemiyor. E, Fed'in faiz arttırımını, bilanço küçültmesini, daraltmasını falan hiç tındığı yok. E, en büyük şeyi e, şeyden alıyor. Bana göre eğer bu savaş durumunu durumuna göre iki bin dolara gidecektir arkadaşlar. Ons altını iki bin dolarda görebiliriz. Bu da gram altını e, bin lira üzerine taşır. Şu an sekiz yüz otuz iki sekiz yüz otuz dört liralarda olan gram altın en kısa sürede burada diktiğimiz bayrağı yani sekiz yüz seksen liraya önce bir gidecektir. Sonra bin demiyorum, bin beş yüz, bin beş yüz liralık, bin beş yüz liralar doğru, doğru bir e, yolculuğa başlayacaktır. iki bin yirmi iki yılını bin beş yüz lira e, rakamında bitirebilir. E, iki bin yirmi iki yılının altın yılı olacağı söyleniyor. Dünya Altın Konseyi de böyle bir açıklama yapmış. Tekrar e, kurumların e, ve devletlerin altın alımına geçtiğini e, ve altının yükselebileceği sinyalini verdi Dünya Altın Konseyi yaptığı açıklamalarda. Gümüşten de atak bekliyoruz. Okuduğum bir makalede de gümüş ihtiyacının iki bin yirmi iki yılında had safhaya ulaşıp E, çok e, büyük e, ihtiyaçlar doğacağını gümüşe, bu da gümüşü e, fırlatacağını e, söyleyen makaleler e, okudum. Yani iki bin yirmi iki yılının gümüş ve altın yılı olacağını e, düşünüyorum açıkçası. Gümüş altına göre çok daha fazla hızlı bir anda ilerleyebilen ve altına göre daha çabuk düşebilen bir emtiadır. Ona göre kar zarar hesabınızı doğru gütmeniz, nerede aldığınızı bilmeniz, nerede satacağınızı tasarlamanız lazım. Bir anda tekrar gerilere düşüp veya ilerlere gidebilir. Ee, böyle gümüş hızlı, çılgın bir at gibidir. Euro'da da tabi atakları bekliyoruz. Ee, ve e, arkadaşlar kripto parada da e, stabil, yatay ve düşük bir seviye bekliyoruz. Bu da savaştan dediğimiz gibi olumsuz bir şekilde etkilenmekte. Şimdi bu otuz dokuz bin üç yüz desteği var. Artık oraya gözünü dikmiş gibi gözüküyor. Yukarıda da kırk bir bin beş yüz yetmiş seviyesini takip edeceğiz. Bu iki arada yani destek seviyesi otuz dokuz bin üç yüz, yukarıdan da kırk bir bin beş yüz yetmiş desteği bulunmakta. Altcoin'lerde inişler var. Tabii ki amiral gemi Bitcoin zayıfladığı için orada da bir sarsıntı söz konusu. Epey bir e, düşüş seyri gösteriyor Bitcoin. Ne yalan söyleyelim. E, şurada bayağı bir düşüş yaptı. Sonra bir çıkış yaptı V şeklinde. Tekrar düşüş yaptı. Bu sene sanırım böyle bir zikzaklı gelli gitli bir e, vaziyet oluşturacakmış gibi gözüküyor kıymetli arkadaşlarım. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu da beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Etmiyor değil. Neden ediyor? Çünkü izlenildiğini bilmek ve abone sayısının artması insanı onur ediyor. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, daha çok video çekip daha çok e, bu konuları araştırıp sizlerle paylaşabilmem adına bildirim zilini açmanız e, faydası faydanıza olacaktır. E, dolar için arkadaşlar tekrar e, değinirsem şu an e, epey bir zikzaklardan sonra yukarıya çıkış trendi başlatmışken, hatta bu işte on dörtlere falan gelmişken tepesinde yine yine işte arkadaşlar tekrardan bir aşağı seviyede ama bir kanal içinde hareket ederken kanalın aşağısına bir şekilde düştü. Ee, sonra yataya şu an neredeyse on on beş gündür yatayda bir e, dolar kuru görebilmekteyiz. Ancak bu dolar oyunu e, bir yerde patlayacak. Bunun başka bir çaresi gözükmüyor. Görünen köy kılavuz istemez. Dolar kıtlığı çekiyoruz. Enflasyon at gibi ilerliyor. Çok fazla hissettiriyor. Çok fazla derinden hissettiriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu on üç altmış sekiz haftaya pazartesi başlangıcında dört saatliklerde önemli olacak. Epey bir zamandır, yani ne zamandır diyelim ona. on sekiz Ocak'tan beri, yani bir aydır. Bir aydır. Hadi şurada da bir fitil atmış, onu da saymayalım.
E, on üç Ocak'tan beri arkadaşlar, on üç Ocak'tan beri on üç altmış sekizi geçilmiyor. Yani bir ay, bir buçuk aydır bu politika başladı başlayalı on üç altmış sekiz geçilmiyor. Önemli bir direnç oldu. Şimdi orası çok önemli. Orayı bir geçerse arkadaşlar on dört buçuk, on dört kırk lira hayırlı olsun deriz. Ee, başka da bir şey diyemeyiz. Elde olan bütün imkanlarla bunu aşağı doğru dökmeye çalışılıyor. İşin tuhaf pozisyonu dediğim gibi şu. Bütün olayın ve doların kaderi e, şeye bağlanmış durumda. E, kur korumalı mevduat hesaplarına bağlanmış durumda. E şimdi yani mecbur bunu o kadar sıkı tutmak zorunda ki eğer buraları geçirirse çünkü bu psikoloji alt üst olacak. Yani kur korumalı mevduata bir ilgi olmadığını herkesler anlamış olacak ve dolarizasyona devam edecek. Bir. İkincisi, dolar artarsa, çok artarsa kur korumalı mevduata para yatıran insanların e, kurdan doğan alacaklarını devlet Merkez Bankası karşılayacak. Bu da arkadaşlar büyük bir e, parasal yük, finansal bir yük riski taşıyor. Zaten yeteri kadar bir açığı ve borcu var. Bir de bu borçlarla e, e, ve karşılamalarla daha zor bir duruma düşebilir. Onun için dolarda bu denge oyunu devam etmekte. Oldukça aslında kurnazca, oldukça, oldukça zeki bir plan. Eğer tutarsa, başarılı olursa iyi sonuçlar verebilir. E, ancak olmazsa da e, daha da ben e, dolarda bir şey olacağını zannetmiyorum. Sadece faizin artırılması beklenebilir diyorum. Görüş ve önerilerinizi aşağıda bekliyorum. Beğeni ziline basmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. O kadar insan izliyoruz. E, hepinize e, tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlarım. İyi akşamlar.